Niye anlatamayasınız? Niye kafanızı kuma sokasınız? Millet namussuzluğu anlatıyor. Ben niye namus anlatamayacağım? Millet bıraksanız hiç elbise giymeyecek çıplaklığı savunuyor. Ben niye örtüyü anlatamayacağım? Çarşaf anlatamayacağım? Millet, arkadaşlar, millet Kızılderili modeli bir saç modelini savunuyor. Altı tane, iki tane kılı savunuyor. Çenesinde az serpilmiş böyle moda sakalı savunuyor. Ben niye Hazreti Muhammed'in sünnetini savunamayacağım ya? Onlara bir gençlik şabunu çekiyorsunuz. Tercih diyorsunuz. Geçici bir kaydıyla heves diyorsunuz. Biraz da benim hevesime saygı duyun ya. Siz kaç kişiyi peygambere aşık ettiniz? Kaç insanı Kur'an'a aşık ettiniz? Kaç insanı seccadeye aşık ettiniz? Kaç insanı şarkılardan, türkülerden, hoptiromdan zikra aşık ettiniz? Kaç insanı açılmaktan örtünmeye meftun ettiniz? Kaç insan kazandınız? Kaç yıllık cami cemaatisiniz? Kaç yıllık mensubiyetiniz var? Allah hesabına çalışırsınız. Allah'ın işisiniz. Pekala böyle büyük bir hedefe giderken kaç tane listenizde insan var? Kaç insanın hidayetine vesile oluyor? Bir hesap tutun, bir çetelesini yapın şu işin arkadaşlar.